Evet, sırada kim var? Burada, burada olan hocalarımızdan olsun. Ee, onu sona bırakalım. Onu da sona. Onlar yok burada.
Deniz.
Yok, Cengiz hocam burada değil. Raşit hocam olabilir.
Deniz.
Arkadaşlar. Evet Erdoğan kardeşim seni alalım. Lütfen olan hocalardan alalım. Şimdi yine bizlerin üzerinde emeği çok olan hemen hemen herkesin Facebook'tan en yakın arkadaşı Filiz Aktan Edebiyat hocamız. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim hanımın Face'inde bile var. Öyle bir şaşırdım ki. Erdoğan kardeşimiz, o da Kung Fu şampiyonu okuldan. Hiç unutamıyorum ben kendisini. Benim en yakın arkadaşlarımdan. Filiz hocama hediyesini o verdi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Filiz hocam, siz edebiyatçısınız. Biz bu mikrofonu kazık gibi tutuyoruz. Siz lütfen, lütfen duygularınızı.
Merhaba dostlar. Sait Faik Abasıyanık der ki, bir insanı sevmekle başlar her şey. Evet, ben bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Profesör Faik Somer Lisesi'ne atandım. İyi ki atanmışım. Buradaki insan coşkusu, insan sevgisi, vefakarlık, değer bilirlik. İnanın hala çalışıyorum. Hiçbir okulda yok. Hiçbir, şu anda bir marka okulda çalışıyorum, ismi lazım değil. Orada bile yok. Bizler küçük Bakkalköy'de açan kardelenlerdik sevgili dostlar. Yarenlerim, sizler şu anda otuz beş ve üstü yaşlardasınız. Bizler elli yaş ve üstü yaşlardayız. Gerçekten de tüylerim şu anda diken diken, böyle bir vefakarlık, böyle bir değer verirlik yok. Sizler var olduğunuz sürece bizler kutsal mesleği onurunu yaşıyoruz. İyi ki varsınız. Hep hayatımızda var olun. Özellikle Deniz'e ve Deniz'in arkadaşlarına, ismini sayamadığım herkese bu büyük organizasyonlar için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Zaten en çok sizlerle görüşüyorum. Yonca Hanım da Ahmet Hocam Balıkesir Antalya'ya gidince e, sadece siz.